Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda da WordPress yazıları ekranından bahsedeceğim. Hani projeleri tanıtmıştık, hesapları da tanıttık, ilişkileri de kurduk. Ve WordPress yazıları ekrana girdiğim zaman benim bu şekilde bir ekran karşılayacak. Bu ekranda ne yapmamız gerekiyor? Benim buradaki demo sitemde çok fazla post olmadığı için, e, direkt yazıları getir butonuna basıyorum. Bakın şimdi neyle karşılaşacağım. WordPress'in sitesine bağlandı ve yazılarınızı çekti. Ve örnekte bu sitede işte kırk dört tane yazı var. Ee, yazıların başlıkları bu. Ee, hangi kategorilerde olduğu belli ve her postun içerisinde kaç tane resim olduğunu da bu şekilde görebiliyoruz. Ve burada önemli bir noktaya, e, bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar bunu da istemişti çünkü hani burası çok önemli. Ee, şöyle durumları da ihtiyacını karşılıyor. Dediler ki benim, e, işte şu hesabıma yalnızca Baby Room, e, fikirleriyle alakalı kategoriler gelsin, diğerleri gelmesin. O zaman arkadaşlar board kategori ilişkilerini kurarken şu hesabın ilişkisini yalnızca bununla kurun. Diğer kategorileri bağlamayın. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle göstereyim. Hani bu hesabın sadece bunu gelecekse şu üçünü silin ki bunlara ait postlar gelmesin. Yok hepsi gelsin diyorsanız ki bu örnekte o şekilde ilerliyorum. Ee, şunu da kapatayım ve WordPress yazılarına geri döneyim. O zaman bütün yazıları çekmektedir. Burada bir şeye dikkat edin. Eğer burası gelmiyorsa ve, e, donup kalıyorsa ama çok uzun bir süre, yani on dakika on beş dakika hiçbir şekilde hareket etmiyorsa kesin yine ya mod security açıktır, sitenizde saldırı var gibi algılamıştır. Çünkü program WordPress kullanıcı adı ve şifreyi bilerek X M L R P C ile iletişime geçip sizin postlarınızı çok hızlı bir şekilde taramaya çalışıyor ve o postların içerisindeki resimleri bulmaya çalışıyor. Resimleri bulurken de işte, e, postun içerisine geçen resimler galerileri algılıyor veya öne çıkan görselleri algılayıp buradaki havuza getirmeye çalışıyor ve bunu da çok seri bir şekilde yaptığından sanki WordPress sitenize bir saldırı var gibi algılayıp sunucularınız özellikle Plesk veya cPanel'de hemen böyle bir güvenlik moduna geçme durumu var. Bu sefer yazılarınızı çekemeyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden yine mod security'lerin kapalı olduğunun ve X M L R P C'nin açık olduğunun, ulaşılabilir olduğundan lütfen emin olun arkadaşlar. Yoksa yazılarınız çekmez. En çok sorulardan sorulardan bir tanesi daha cevaplayayım. O da şu. Arkadaşlar eğer bu yazıları Tümünü seç yapıp havuza yüklediğinizde ve bunları pinlemeye başladınız. Ama sonra ne yaptınız? Bu kırk dört tane yazıydı. Yeni yazılar eklediniz sitenize. Yeni yazılar eklediğiniz zaman tekrar yazıları getir dediğinizde bu yazıları bir daha getirmez. O zaman getir zaten hata vardır ve mükerrer işlem yapar. Mükerrer resimleri pinlemeye başlar. E, hatta bunun örneğini yapmak için de şöyle bir şey de yapmakta fayda var. Tümünü seç deyip şu dört tane yazıyı almayayım mesela. Bunları almıyorum. kırk tanesini atsın diyorum. Ki daha sonradan tekrardan yazıları getir dediğim zaman göreceksiniz ki bir daha kırk dört taneyi değil dört tane getirecektir. Onun için bu testi bu şekilde yapıyorum. Şimdi bu, bu hesap içinde ama tüm hesapları yükle deyip bunların hepsini, e, resimleri havuzuna yükle butonuna basacağım. Ama bunu basmadan önce şunlardan bahsedeyim. Bunları neden yaptık? Bazı arkadaşların sitesinde, e, özellikle pin to pinci arkadaşların sitesinde on beş K'ya yakın post vardır arkadaşlar. Yani bir resim bir post olduğu için on beş bin tane, e, yazıyı getirmesi de çok fazla süre alıyordu. Yani bir on beş yirmi dakika gibi bir süreyi alıyordu. Onun yerine şu tür tekliflerde bulunurdu. Ya işte hocam biz buraya bin yazalım, bin tane postu getirsin bari. Biz bin taneyi pinleyelim, sonra o havuzdaki pinler bitince bir bin daha çekeriz. Böyle böyle çeke çeke gider, e, muhabbeti olmuştu. O yüzden buraya eğer çok fazla sitenizde yazı varsa, özellikle binin üzerinde post varsa kesinlikle buraya bin yazın arkadaşlar ki biner biner çeksin. Ee, onun haricinde, e, şunu sileyim. Öne çıkan görseller nedir? Ee, burada şu istenildi. İşte benim bir WordPress sitem var. Spam'ın dibi yapılıyor artık. Postun da yani yazıların içerisinde resim de yok. Yalnızca öne çıkan görsellerle ve WordPress eklentileriyle site kuruyorlar. Yani biliyorsunuzdur da siz de bunları. Ee, böylelikle postların içerisini gezmeyip yalnızca öne çıkan görselleri, e, havuza atabilmek için yapıyoruz bunu. Hatta burada şöyle bir şey daha var. Buna tıkladığınız zaman size bir iki tane seçenek sunar. Der ki yalnızca sadece öne çıkan görselleri mi getirsin, yoksa hem postların içerisindeki resimleri de alsın hem de öne çıkanları da mı getirsin? Yani, e, çünkü şöyle siteler de var. E, adamın öne çıkan görseli farklı bir resim. E, işte özgün olabilmek adına, e, ana öne çıkarılmış, e, resmin üzerine yazılar yazıyor. Ama aynı, yani orijinal resmin üzerine yazılar yazıyor. Ama o resim sadece öne çıkan görsellerde var. Postların içerisinde öyle bir resim yok. O yüzden isteği şu: hem diyor ben diyor öne çıkan görselleri getirsin, hem de postların içerisindeki resimleri de getirsin diyebildiği gibi. Yok, benim zaten postlarımda, e, resim bulunmadığı için yalnızca öne çıkan görselleri, e, tarasın ve getirsin. Bu, bu işe yarıyor. Bu tiki kaldırıyorum.
Bu seçeneği kaldırıyorum. Zaten ben çektiğim dediğim gibi tek yapmam gereken burada artık resimleri havuza yüklemek. Resimleri havuza yükle butonuna basıyorum ve sistem şu an, e, bunları havuza atacaktır. Tek tek şu an, şu an bu arada Access dosyasını dolduruyor. Bakın beraber izleyelim. Data klasöründe şunun yavaş yavaş arttığını göreceksinizdir. Şu an, e, Access'in içerisine şunları atıyor. Pinleyeceği resimlerin resimleri arkadaşlar. Yani şunlar aslında. Şöyle gösterecek olursam herhangi bir yazıya gireyim. Şunu yapıyor. Diyelim ki bir resim alayım kendime. Şu resmi şuradaki alamadım, özür dilerim. Şöyle notepad'i alayım. Hani şunun orijinal resmi şöyle büyüteyim. Şu. Tamam. Şuraları sileyim. Evet, orijinal resmi bu olduğu için yani şu peti şuradan bakalım. Evet, bu resmi, e, Access dosyasına dolduruyor şu an. Yani sadece bu değil, bütün resimleri şu an havuza atabilmek adına bu resimlerin yollarını atıyor ve bu resmin hangi posttan geldiğini de biliyor. Ee, bu resmi pinleyecek iken pinleyeceği zaman şu yazıdan türediğini biliyor. Ee, böylelikle bunların linkini, hangi linki atacağını biliyor, başlığını biliyor, şuradaki title'ları ve yani post I D'yi biliyor daha doğrusu ve resmi de, e, yolunu biliyor. Böylelikle bu resimleri havuza atıyor arkadaşlar. Ee, havuza atması demek şu demek değil, hemen pinlemeye, pinlemeye hazır ama pinlemeyecektir arkadaşlar. Öncelikle hangi resimlerin havuza atılacağını belirlemeye çalışıyoruz. Bir sonraki videoda da bunları nasıl zamanlayacağız onu göstereceğiz arkadaşlar. Onun haricinde şurada sakın bu ekranı kilitlendi gibi de düşünmeyin. Burada hani yüzde iki gibi kaldı gibi değil. Buradan şu, takip edebilirsiniz. Bakın sekiz, on iki, on altı diye gidiyor. Yani Access'i dolduruyor. Kaç bin satır, hani benim, e, kırk tane yazıyı alacak ama kırk tane yazıyı içerisinde her birine yirmişer otuzar resim vardı. Her birini tek tek dolduruyor. Ben burada videoyu durdurup şunu yapacağım arkadaşlar. Ee, hani dört yazıyı almamışım ya. Şimdi tekrardan o dört yazıyı, e, getireceğimi bahsedeceğim. Hemen bir durduruyorum.
Bu yüzdelik bar tamamlandığında karşınıza şu şekilde bir mesaj gelecektir arkadaşlar. Resimler havuza yüklenilmiştir diye. Çıkıyorum. Kapatıyorum. Ve tekrardan WordPress yazılarını tıklıyorum ki o geriye kalan dört tane yazıyı görebilmeniz için arkadaşlar. Eğer ben, e, web siteme yeni bir post ve resimler eklersem bu sayı artacaktır. Bakın yazıları getire bastığımda karşıma yalnızca dört tane post getirecek. O da daha önceden havuza eklemediklerim. Daha önceki eklediklerini kesinlikle eklemeyecektir. Bir diğer sorulan, yani sıkça sorulan soru, burayı arkadaşlar otomatik yapmıyor. Yani, e, siz yazıları ekliyorsunuz havuza, tamam attınız ama sizin, e, WordPress otomatik, e, sürekli içerik çekiyor. Sizin sitenizde sürekli içerik çektikçe otomatik olarak havuza eklenmesi söz konusu değildir. Buradaki strateji şudur. Siz havuza ekleyin bin tane resim mesela. O onları pinlerken, o zaten belli bir zaman geçecek onları pinleyerekten. Siz sitenize içerik çekmeye devam edersiniz. Stoğunuzdaki, havuzdaki resimler bittiğinde tekrardan yazıları getirdiğinizde yine bir bin tane, beş yüz tane, artık kaç tane içerik çektiyseniz tekrardan yazıları getir deyip resimleri havuza yükle yapmanız gerekmektedir arkadaşlar. Ve bu şu an dört taneyi de havuza yüklüyorum. İşlem bu kadar. Hatta tüm hesapları yükle demediğim için şu hesaplara getirmedim. Mesela bu hesapları da şunu kaldırıp tekrardan yazıları getir dersem o dört tane yazıyı bir daha getirecektir. Bu şekilde de hesap hesapta atabilirsiniz. Özet olarak WordPress yazıları ekranı bu kadar arkadaşlar. Bunu çekerken dediğim gibi Mod Security'yi kapalı tuttuğunuza emin olun. X M L R P C'nin açık olduğuna emin olun. Yoksa yazılarınızı çekmez ve yazılarınızı çekerken de galerileri de çeker, öne çıkan görselleri de çeker, ee, ve postlarınız içerisindeki resimleri de algılayıp buraya getirir. Burada tümünü seç deyip tüm hesapları yükle diyerekten de resimleri havuza yükleme işlemini başarabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bu işlemi yaptıktan sonra biraz sonra pin havuzu ekranını anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.